Arkadaşlar merhaba. Şimdi Covid'e yakalandığınız zaman size ilgili bulunduğunuz ne diyeyim, sağlık kuruluşu tarafından verilen ilaç bu. Evde bekliyorsunuz, geliyorlar. Yukarı çıkacağız diyorlar ama çıkmıyorlar. Kapının önüne çağırıyorlar. Size bundan veriyorlar. <clears throat> İlk yani ayakta tedavi olacağınız zaman verilen ilaç bu. Plaquenil yazıyor, 200 miligram. Şöyle içerisinde 10 tane var. Bir tane sabah, bir tane akşam. 5 gün boyunca kullanıyorsunuz. Şöyle bir şey. Şöyle yakından göstereyim. Üstünde PU2 yazıyor. Zannedersem sıtma ilacı olarak kullandığımız ilaç bu. Ben ayakta tedavi olmaya başladığımda ilk bana bundan vermişlerdi. <clears throat> İlçe sağlıktan arayıp geliyoruz dediler, eve gireceğiz dediler, girmediler, kapının önüne çağırdılar. Bütün mahalle beni izledi, <laughs> bana bunu verdiler. Sonra durum kötüleştikten sonra hastaneye yattığımda şöyle poşet poşet getiriyorlar. Hastaneye yattığımda aldığım tablet bu. Bu tableti tek seferde bitiriyorsunuz. Şöyle göstereyim yakından. Böyle bakın, üstünde Çince yazılar var. Bunu veriyorlar. 2, 4, 5, 8 tane. Bu 8 tane tek seferde alıyorsunuz. Hastane tabii durumunuza göre. Ben ağır geçirdim biraz. Entübe olmadım ama nefes darlığıyla beraber birçok sıkıntı yaşadım. Çok ciddi bir haftalık süreç oldu benim için. Bununla beraber bir de şu az önce size gösterdiğim ayakta tedavi olurken kullandığınız ilaç var ya, bunun tablet şeklinde olanı var. Şu. Bir de bunu verdiler. 9 tane hapı tek seferde alıyorsunuz. Bunların dozları değişiyor ama ilk 9'da başladım. Akşam da 9. Birkaç gün arayla dozları değişecek şekilde hastanede bunu verdiler. Tabii beraberinde bir kan sulandırıcı iğne yapıyorlar. Beraberinde yine damar yolundan verdikleri şey var. Parol var yanlış hatırlamıyorsam, evet. Ve işte durumunuza göre bazı şeyler değişken olabiliyor. Bilginiz olsun. Hastanede bu tür ilaçlar kullanılıyor. Daha doğrusu Covid tedavisinde bu tür ilaçlar kullanılıyor şu anda. En son ben rahatsızlandığımda, yani yakalandığımda bana verdikleri bunlardı. Şu an değişti mi bilmiyorum ama zannetmiyorum. Muhtemelen aynı şeyler kullanılmaya devam ediyordur. Soranlar olmuştu hani ne kullanılıyor diye. Ben de maksat bilginiz olsun diye bunları sizlerle paylaşmak istedim.